La arkadaşım, hele bu cemaat ve tarikat tarzı veya cemaat varyantlarının konuşmasına çok güldüm. Neden? Ulan çocuklarımızı burada okula veremiyoruz. Cemaat okullarına gidenleri gördük. Ya tecavüz oluyorlar ya terörist oluyorlar. Evet. Yalan mı? Ulan Türkiye'yi oğlan çiftliği yaptınız. Oğlan çiftliği, utanmazlar. Bir de eleştiriyor. Lan ses, ses. Otur aşağı. O yüzden yaşasın bilim, yaşasın sanat, yaşasın kadın, yaşasın kültür. Yaşasın Mustafa Kemal'in devrimci ışığı. Ötekilerini görüyoruz, görüyoruz. Türkiye'yi oğlan çiftliğine çevirdiler. Ayıp. Sevgili dostlar, Türkiye'min ve İzmir'imin güzellikleri, omuzları üzerinde baş taşıyan birey olmuş asil insanlar. Şeyhe, şıha, ağaya, maraba olmayan asil insanlar. Siz olduğunuz sürece bu dünya ve bu Türkiye daha güzel, dürüst, asil, uygar insanlara selamlar olsun. Selamlar olsun.